West Bromwich Galatasaray'dan Mbaye Diagne'yi kiraladı. Galatasaray'da sıcak saatler yaşanıyor. İngiliz ekibi West Bromwich'in kiralamak istediği Senegalli forvet Mbaye Diagne için sarı kırmızılılarla yapılan görüşmeler sonucunda anlaşmaya varıldığı belirtildi. İngiltere'nin önde gelen spor basınlarından Sky Sport'ta yer alan habere göre Galatasaray ile West Bromwich, Diagne'nin kiralanması için el sıkıştı. İngiliz ekibinin sözleşmeye satın alma opsiyonu da eklediği belirtiliyor. West Bromwich Albion, Diagne'yi sağlık kontrollerinden geçirmek için İngiltere'ye götürüyor. Bunun için bir dizi çalışma başlatan İngiliz temsilcisi, Senegalli forvete sağlık kontrolünden geçirdikten sonra imzayı attıracak. Sağlık kontrolleri için İngiltere'ye gidecek olan Diagne'nin Galatasaray'ın bu haftaki Süper Lig maçının kadrosunda yer almayacağı belirtildi. 29 yaşındaki golcü futbolcu bu sezon sarı kırmızılı forma ile çıktığı 19 maçta 11 gol kaydetti. Diagne'nin sözleşmesi Haziran 2023'te sona eriyor. Kaynak Fanatik. Salih Uçan'ın Galatasaray'a transferini canlı yayında açıkladı. Galatasaray ve Beşiktaş'ın transfer gündeminde olan Alanyasporlu Salih Uçan'ın Bucaspor'dan hocası Sait Karafırtınalar transferle ilgili bombayı patlattı. Radyospor'un canlı yayınına konuk olan teknik direktör Sait Karafırtınalar, Salih Uçan'ın sezon sonu için Galatasaray ile anlaştığını söyledi. Başarılı teknik adam konuyla ilgili, "Salih Uçan'ın sezon sonu için Galatasaray'la anlaştığını öğrendim. Salih'in de daha önce böyle bir deneyimi var. Fenerbahçe'de ve Roma'da oynadı. Salih'in Galatasaray'da başarılı olacağını düşünüyorum" şeklinde konuştu. Bu sezon gösterdikleri performansla dikkat çeken iki eski futbolcusu Taylan Antalyalı ve Salih Uçan'a övgüler gönderen Kara Fırtınalar, "Salih ve Taylan'la gurur duyuyorum. Bu iki futbolcuya ilk kez bizim ekibimiz forma verdi. Geldikleri noktadan çok mutluyum. Sezon başında Ümraniyespor'daydım ve Galatasaray ile hazırlık maçı yapmıştık. O gün demiştim bu sezon Taylan'ın sezonu olur. Orta sahada Donk değil Taylan oynar diye. Öyle de oldu. Taylan ve Salih modern futbolu çok iyi oynuyor." Salih Uçan ise bu transferle ilgili şunları söyledi. "Şimdilik bütün konsantrasyonum Alanyaspor'da. Sezonu dolu dolu oynayarak geçirmek istiyorum. Güzel bir sezon geçiriyorum. Sonrasında bakacağız" şeklinde konuştu. Kaynak Hürriyet.
Galatasaray'dan stopere Ferro takviyesi. Transferde hareketli saatler yaşayan Galatasaray'dan flash bir hamle geldi. Sarı Kırmızıların Benfica'nın stoperi Ferro'yu resmen istediği ortaya çıktı. Galatasaray'la ilgili iddialar bununla da sınırlı kalmadı. Bu sezon beklentilerin altında kalan Luyindama için Rusya'dan resmi teklif geldiği, yönetimin bu nedenle Ferro ile masaya oturduğu belirtildi. Sarı Kırmızılıların Luyindama için pazarlıklarını sürdürdüğü, transferin gerçekleşmesi durumunda stoper sorunu yaşamak istemeyen yönetimin Ferro'yu B planı olarak düşündüğü ifade edildi. 1.92 boyundaki Ferro bu sezon Benfica formasıyla sadece 6 maça çıkabildi. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan sağ beke sürpriz isim. Aslan bombayı patlatıyor. Galatasaray'da transferde gündem sağ beke yöneldi. Fatih Terim, Omar'ın çabuk dönemeyecek olması nedeniyle bu bölge için takviye istedi. Sarı Kırmızılı takımın gündemine sürpriz bir isim geldi. Galatasaray'da transferde son gündem sağ bek. Şampiyonluğa daha kolay ulaşabilme adına transfer isteyen, bunu da açık açık dile getiren Fatih Terim'in listesinde yer alan isimlerden Onyekuru yeniden takıma katılırken İrfan Can Kahveci ile ilgili olarak Başakşehir'le de görüşmeler devam ediyor. Ancak Terim'in transferdeki önceliği Omar Elabdellaoui'nin takımdan uzaklaşması karşısında sağ bek oldu. Yılbaşı gecesi bir kaza geçiren Omar'ın sözleşmesi mecburen askıya alındı. Bu sezonun sonuna kadar takıma dönmesi mümkün görünmeyen Norveçli futbolcunun yokluğu sonrasında sağ bek takviyesi şart görünüyor. Terim'in sağ bek için çeşitli alternatifler üzerinde durduğu belirtiliyor. Lines ve Şener'i yeterli görmeyen tecrübeli teknik adam en kötü olasılıkla bir sağ bekin kiralanmasını istedi. Sarı Kırmızılar için ilk aday Bursaspor'un 20 yaşındaki sağ beki İsmail Çokçalış. Genç futbolcu sakatlığı nedeniyle takımının son 4 maçını kaçırmıştı. Ancak Adana Demirspor maçında görev alarak sakatlığını atlattı. Fatih Terim transferin gerçekleşmesi için şimdiden gün saymaya başladı. Kaynak Milliyet. Feyenoordlu Yıldız Orkun Kökçü de Galatasaray'ın listesinde. Michael Seri'ye yönelen Galatasaray, Fatih Terim'in listesinde yer alan Suat Serdar ve Kerem Demirbay ile de temas kurdu. Ancak iki isim için olumlu dönüş alamadı. Orkun Kökçü için Feyenoord'a da haber gönderildi. Orkun'a Galatasaray'da sürekli forma verilecek bir ortam olduğu iletildi ve Euro 2020 kadrosunda yer alması için bunun bir şans olacağından bahsedildi. Teklifi değerlendirmeye alan Orkun ve menajeri Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Kaynak Fotomaç.
Galatasaray'da Nikolay Jorgensen sürprizi. Henry Onyekuru ve Halil Dervişoğlu'nu transfer eden Galatasaray'da hedef forvet transferi. Galatasaray'ın listesinin ilk sırasında Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen bulunuyor. Santrafor transferi için düğmeye basan Galatasaray'da çalışmalar tam gaz devam ediyor. Forvet transferinde Mısırlı Mustafa Muhammed'den olumlu yanıt alamayan Aslan gözünü Hollanda'ya çevirdi. Cimbom'un hedefindeki isim Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen oldu. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Nikolay Jorgensen için olumlu rapor verdi. Terim kurmaylarına geçen hafta Ajax Feyenoord maçında Danimarkalı golcüyü izlettirdi. 2020 yılında oyuncu kasık sakatlığı nedeniyle 45 gün sahalardan uzak kalmıştı. Sarı Kırmızılı takımın teknik ekibi oyuncunun sakatlık geçmişini yakından inceliyor. 30 yaşındaki Danimarkalı 1.90'lık forvet bu sezon Feyenoord'da 15 maçta oynadı ve 2 gol attı. Haziran 2022'ye kadar Hollanda ekibiyle sözleşmesi devam eden Nikolay Jorgensen'in piyasa değeri 2 milyon euro. Jorgensen'in kariyerinde Akademisk Boldklub, Bayer Leverkusen, FC Kaiserslautern, Kopenhag ve Feyenoord takımları bulunuyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray Diagne için West Bromwich'le görüşmelere başladı. Galatasaray'da transfer çalışmaları yoğun şekilde devam ederken Mbaye Diagne ile ilgili bir son dakika gelişmesi meydana geldi. Sarı Kırmızılı ekip, Premier Lig ekibi West Bromwich Albion ile Mbaye Diagne'nin transferi için görüşmelere başladı. Galatasaray, Diagne'yi kiralamak isteyen West Bromwich'ten 800 bin euro talep ediyor. Aday yolcusu olan Diagne, Beşiktaş derbisinde kırmızı kart görüp 2 maç ceza almıştı. Uzun süredir West Bromwich'in radarında olan Senegalli golcü için İngiliz ekibi Sarı Kırmızılılarla resmi görüşmelere başladı. Hürriyet'in son dakika haberine göre teknik direktör Sam Allardyce'ın özellikle alınmasını istediği belirtilen Diagne için West Bromwich resmen devreye girdi. Galatasaray, Senegalli golcüyü 6 aylığına kadrosuna katmak isteyen İngiliz ekibinden 800 bin euro kiralama bedeli talep etti. West Bromwich'in bu rakamı kabul etmesi halinde transferin sonuçlanacağı ifade ediliyor. İngiliz medyası kulübün bu transferi kiralama ve satın alma opsiyonuyla gerçekleştirmek istediğini vurguladı. Alexandre Pato'dan Galatasaray paylaşımı. İsmi Süper Lig ekibi Sivasspor'la anılan Alexandre Pato'dan bazı Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran bir paylaşım geldi. 31 yaşındaki golcü futbolcu Twitter hesabından aslan paylaşımı yaptı. Bu paylaşım sonrası ismi Sivasspor'la anılsa da Galatasaray'a mı transfer oluyor sorusu akıllara geldi.
2020 yılında Sao Paulo forması giyen ve 13 maçta 5 gol 1 asistlik performans sergileyen Sambacı forvet, kariyerinde Milan, Chelsea, Villarreal, Tianjin, Sao Paulo, Corinthians ve Internacional formaları giydi. Ancak Pato'nun kişisel olarak aslan figürünü çok sevdiği ve bu yüzden sol elinde de bir aslan dövmesi olduğu belirtiliyor. Kaynak Hürriyet.
Galatasaray'dan Halil Dervişoğlu bombası. Galatasaray Halil Dervişoğlu transferi için kulübü Brentford'a ve oyuncuya resmi transfer teklifi yaptı. Sarı Kırmızılılar Halil Dervişoğlu'nun transferi için futbolcuyla anlaşmaya vardı. Halil için Alanyaspor'la anlaşma sağlanmıştı fakat kulübü Brentford bu transfere izin vermedi. Bunun üzerine devreye Sarı Kırmızılılar da girdi ve Dervişoğlu ile ilgili flash gelişmeler yaşandı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray futbolcuyla el sıkıştı. Öte yandan Halil Dervişoğlu'nun babası Muzaffer Dervişoğlu Galatasaray Denizlispor maçını Türk Telekom Stadyumunda takip etti. Baba Dervişoğlu Galatasaray'la görüşmeye gitti ve transferde önemli bir adım atıldı. Öte yandan oğlunun transferine dair konuşan Muzaffer Dervişoğlu, "Galatasaray'la anlaştık" dedi. 21 yaşındaki futbolcu bu sezon Brentford'dan Twente'ye kiralandı ve Ocak ayında tekrardan İngiliz kulübüne geri döndü. Halil Dervişoğlu bu sezon 3'ü ilk 11, 12 maçta görev alırken bir de gol attı. Dervişoğlu Türkiye U21 takımında 11 maç oynarken 8 kez ağları havalandırmıştı.